Sıkıntılı çocuk yani. Karşıdaki amcalar da bizi izliyor. Onlar da gelip kameradan izlesin. Reis git artık. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Neyse tamam.
Kardeşim bu benim videom. Sakin ol. Bugün sizlerle yanımda, ama ben düzgün giriş yapamam. Ben Burak, bugün yanımda kardeşim var. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün kardeşim göbeğe çıktığı için bak bak, bak gel göster. Bak siz tutuyor musunuz? Evet. Kardeşim göbeğe çıktığı için yani neredeyse benden kilo olacak. Bu boyla 40 kilo. 40 mısın? Kaçsın?
Evet, 40'a yakın işte.
Kaç? 40 tamam. Bir yerinde dur.
35 40.
Tamam, ben de 55 kiloyum.
35 40.
Bu yaşta kaç yaşındasın lan?
10.
10 mu?
Hı.
Tamam. 10 yaşında bu kiloda ve ben 18'ime girdim ve hala 55 kiloyum. O yüzden kardeşim bugün birazcık zayıflatıyoruz. Bugün kardeşimle aynen çık kadrajdan. Bugün kardeşimle spor yapacağız. Ona bazı hareketler yaptıracağım. Her hareket başına da öyle paramız var. Para vereceğim. Bütçemiz bu kadar. Video bütçesi bu kadar. Kamerayı çıkarayım. Video bütçemiz bu kadar. İlerleyen zamanlarda daha çok veririz. Ahmet, zengin olursak YouTube'dan sana daha çok para kazandıracağım. Hadi bakalım. Hadi, hadi videoya geçelim. Ve videonun içinde de bazı küçük kapışmalar da yapacağım. Yenersem tüm paranı alırım ha. Haha. Tamam. Önce ısınma hareketleri. Sana ısınma... Sen biliyor musun ısınma? Nasıl bir ısınma hareketi lan? Bak böyle böyle ısın hadi. Yüzme... Hadi önce yüzme hareketi. Biliyor musun bunu?
Biliyorum abi.
Hadi ısın hadi. Ya başka ne hareketi? Kalça sallama hareketi yapalım gel.
Var.
<laughs> Tamam. Isındın mı? Sıcak mısın? Böyle böyle de yap. Ha, biliyor musun? Aferin. Bence önce sana bir şınav çekelim. Kolların böyle bir açılsın.
Tamam.
Tamam o zaman. Şimdi önce şınavdan başlıyoruz ve Ahmet'e her çektiği bir şınav başı ne? Hadi ben eğilince aynı buraya geleceğiz. Her şınav başı sana kaç lira veriyorum biliyor musun? 1 lira. Oh. 1 lira yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam. Gel önce şimdi göstereceğim. Hatta birazcık zorluk yapacağım şimdi. Havlu olacaksın.
Dur. Enerji takviyesi.
Tamam. Ha. Tamam. Normal çekeceksin ama böyle yok şöyle yok böyle yok öyle yatmalı matmalı yok.
Tamam.
Adam akıllı geleceksin, öyle yapacaksın, öyle yapacaksın. Böyle yapmayacaksın, şaka yaptık. Tamam mı? Hadi ben de 5 tane çekeyim ben. Biz de ısınalım. Böyle bak nereye kadar ineceğim biliyor musun? Şeyin yere değecek. <laughs> Anladın mı?
Şey mi?
Şeyin. Şey.
Şu mu?
Aha <laughs> niye vuruyorsun? Derin nefes.
Hazır mısın?
Hı hı.
Popoyu indir. Tamam. Yani öyle ineceksin, tamam mı? Daha yoruldun şimdiden. Tamam.
Hayır, başla diyorum.
Anladım. Tamam başla. En az 10 tane yapıyorsun hadi. Başla.
Ama
Yapacaksın öyle yok.
durarak ama ölürüm ben.
Tamam olur hadi. Olur yeriz. Tamam <laughs> güldürmüyorum. Güldürmüyorum kalk. Kalk lan.
Ne?
Hadi ısınacağız, ısınma bu da. Başla. Ya oğlum şeyini niye indiriyorsun yere? Hadi düzgün yap. Göstereyim mi bir daha?
Ya nasıl yapıyorduk oğlum? Kalk.
Bu challenge'dan para kazanamadım.
Geç geç.
O zaman mekik çekmeye geçiyoruz. Bak ne yapacağını gösteriyorum. Çekil.
Ne yapıyoruz?
Yatıyorsun böyle. Tamam mı? Ellerini çekil lan. Lan kamera görmüyor beni.
Ha böyle oturmuyor muydu? Değil mi?
Yok oturma gerek yok. Böyle yatıyorsun.
Böyle.
Tamam mı? Böyle yattın. Hatta ben sana şey getireyim. Yastık getir şuradan. Sana yardımcı olacağım. Birazcık para kazan yeter. Kardeşime para kazandırma videosu çekiyor. Yastığı şöyle koydun, tamam mı? Şöyle tut ellerini. Öyle kalkacaksın. İnce. İnerken sal kendini. Yastık var zaten, kalkacaksın. Tamam mı? Bu basit. Bunu yaparsın. Yat. Karın kası. İkisi de aynı işe yarıyor zaten. Yapış. Ah. Kalkarken osurma sakın. <laughs> Tamam uzat ayaklarını düzgün. Tamam birleştir. Koy elini arkana. Başla bir tane.
Dur. <laughs> Ayaklarım kalkıyor ama.
Ben al.
Dur.
Bir. Al. 1 lira kazandın. Vallahi vereceğim bu paraları ya sana. Kurgu yapmıyorum <laughs> dedi hadi. Paraların hepsi senin olacak.
İki.
2. Dondurma alırsın. Ya, yapış.
Saçlarım geldi.
Bir şey olmaz. Attım ikinci liranı. Dondurma parası çıkar bari.
Almayacağım da videodan sonra.
Yok almayacağım.
Tamam.
Vallahi kalsın sen. Almayı düşünüyordum. İbnelik yapıp. <laughs> Kalk. Hadi. Ya bu sayılmaz. Sakin ol. Ver gücü buraya. Buraya ver gücü. Abi bekle. 10 saniye bekle. 8, 9, 10. Go. Yapış. Ya geliyorsun yarıya kadar gitmiyor sonra.
Dur dur dur. Gidemiyorum.
Son kez dene yoksa başka hareket. 3.
3.
Yeni para, yeni para. Tamam, ne parası çıktı oradan? Dondurma 7 lira. Hadi hadi devam.
7,5 lira dondurma.
Yaparsın. Bir dondurma parası çıkar oradan.
Hadi.
Ah be.
Daha olmaz mı? Başka harekete mi?
Dur.
Devam.
Sonuncu olsun.
Tamam.
Tamam. Bu daha olmuyor.
Şimdi sıradaki hareketimize geçiyoruz o zaman. Şimdi sıradaki hareketimiz plank yapıyorsun. Bunu biliyorsun, daha önce göstermiştim. Ellerini böyle koyacaksın. Ayağını uzatacaksın. Böyle duracaksın. Başka bir olay yok, tamam mı?
Tek elle değil mi? Tek kolla değil mi?
Yok. Bir harekete bir bak bakayım. Tamam. Dur şimdi. Yapma. Yapma şimdi. Yapma. Yorulma. Yorulma. Her 10 saniyede bir tane 1 lira.
Hı hı.
10 saniye.
İyi.
Tamam.
Beleş 4 lira kazanırım.
Tamam.
Kaç hakkım var?
Bunda hakkın yok. Duracaksın direkt.
Ha, bir hakkım var.
Düşüp bir daha kalkma şeyin yok.
Tamam, bir hakkım var.
Evet. Evet, duracaksın düzgün. Böyle götünü çok havaya dikme. Düz, düz duracak birazcık. Tamam mı? Başlat dediğinde başlatıyorum. Önüne atacağım 1 liraları.
Tamam, böyle mi duracağım?
Evet, tamam, başlattım.
Başladım.
5 saniye oldu.
1 lira kazanayım en azından. Work work work.
En çok parayı bundan kazansın. 10 saniye.
Work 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 work.
Şöyle sayıcı size de göstereyim. Gerçi koyarım bunu bir yere. 20 saniye geliyor. Titreşim moduna girdi.
Geldi.
30'a geçersin hadi. Para kazan az bir şey.
40 lira kazanırsın.
Titreşme, yoruyorsun, kendini yoruyorsun. Götünü daha yukarı kaldırma, sayılmaz. İndireceksin. Ellerini uzat birazcık. Tamam. 30 oldu.
Bir 40 lira kazanayım da dondurma parası çıksın.
40'ı yap, 40'ı yap. Dondurma parası hadi geliyor.
Kaç saniye?
40 oldu. 5 saniye beklersen 50 kuruş kazanacaksın. 50 kuruş vermeye başlıyorum.
Tamam. Tamam.
45.
Tamam yeterli, dondurma parası çıktı.
Tamam. Tamam, 45 saniye gayet güzel. Kaç lira topladık? 2, 3, 4, 4,5.
7,5 lira da.
Toplam bakiyemiz 7,5 lira.
7,5 lira. Tam dondurma parası çıktı.
Tamam, güzel. Şimdi sana o zaman şöyle bir şey teklif ediyorum. Seninle bir yarışma yapacağız bu plankte. Tamam mı? Senin her 10 saniyen benim 30 saniyeme eşit olacak. Tamam mı? Telefonu da açalım şuradan süremizi. Sen de o arada dinleneceksin.
Tamam, ben başlatırım ben.
Ha, başlatacağım ben, dur.
Başla.
Al sen süreyi de say. Başlat.
5 saniye.
Ben kazanırsam ama paranı geri alayım. <laughs> Sen kazanırsan 10 lira alacaksın. Ben kazanırsam 2 liramı geri alırım. 2,5.
Tamam.
Tamam. Güzel anlaşma. Ne yapıyorsun lan?
Bir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar ne yaptı?
Dokunacaktım, dokunmadım.
Oğlum terledim lan.
45 saniyem doldu. 45 saniye.
Oğlum ciddi anlamda terledim bu arada.
Benim kaç saniye durmam? Abi ben 20 saniye dursam yeterli.
Şimdi. Hayır.
Evet 30 saniye oluyor.
Ya oğlum 20 ya mal mısın sen? Senin 10 saniye benim 30 saniye.
Tamam.
Tamam 20 saniye durunca 1 dakika ediyor. Senin şu an 40 40 50 saniye durman lazım.
Ay sen 2 dakika durdun. Oha!
Bunu kazanmam lazım. 2,5 lira alacağım. Enayi 2,5 lira. Ah.
Dur. Hazır olduğumda
Başlattım.
başlat.
50 51 yaptığından geçiyorsun beni. 10 saniye.
30 saniye oldu.
51 yaparsan 10 lira kazanıyorsun. 10 lira. İyi, iyi para.
İkimize de dondurma alabiliyorum.
<laughs> Bayağı oldu bu arada.
Kaç oldu?
30.
Ne?
Evet.
Bir dakika oldu. Ananı avradını, ayaklarım Nokia 35 titreme modu.
Az kaldı.
Kaç kaldı?
40'tan gidiyorsun şu an.
Ananı avradını.
Hayır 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 hayır. 10 saniye dayanmadı.
Kolum, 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 kolum.
Hayır hayır. Gıdı gıdı.
Kaç, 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 kaç.
45.
Kaç. Acıyor, acıyor, acıyor.
47, 48, 49, hayır hayır hayır.
Aa, 50.
51.
Aa, kolum, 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 kolum.
Oğlum geçemezsin diye.
Kolum, kolum, kolum.
Geçemezsin diye 2,5 dakika boşuna mı durdum ben şimdi?
Aa, kolum, kolum, kolum.
İyi o zaman 10 liranı. 10 liranı.
Alacak mı 10 lirayı?
Al, yok ver, almayacağım. Hepsi senin. Gel. Şeyimizi alacağız gel. Ver elini. Diğerini ver.
Tamam sana da dondurma alırım, merak etme.
Tamam 10 lira kazandın. Kaç lira oldu bakiyemiz? 17,5 mu?
Ha benim 10 lira.
Tamam. Şimdi gel buraya o zaman. Birazcık göt kası çalışmak ister misin?
Ne?
Birazcık göt kası çalışmak ister misin?
Neyden?
Göt kası.
Neyle işte?
Bak şöyle.
O 5 lira vermiyor muydun?
Ha?
5 lira vermiyor muydun?
Yok 10 lira vereceğim. Bak şimdi.
Ne çalışacağız?
Böyle duruyorsun.
Hı.
Ellerini böyle uzatıyorsun. Bak dizlerini sadece bükerek, vücudunu bükmeden. Vücudun bunu öyle.
Tamam biliyorum.
Öyle. Kameraya götümüzden dönmeyelim de sıkıntı çıkmaz. Sonra yanlış SS'ler.
Böyle mi yapacağız?
Ya dönme dönme. <laughs> Ya öyle yapmayacağız, öyle yapacağız. Tamam mı? Bunda da her 5 tane de 1 lira. Bu basit çünkü. Tamam. Başla. Ya kameraya dönme. Kamerada sıkıntı çıkar. Başla. O incen incen.
Ne?
İncen biraz daha aşağı. O ne?
Bir daha göstersene abi.
İn in bir.
Ha.
Tam yapacaksın mı? Biraz daha aşağı ineceksin ama.
Böyle mi?
1 evet.
Ha.
2. Vücudunu dik tutmaya çalış.
Hızlı hızlı mı yoksa?
Yavaş yavaş fark etmez. 3.
4. Götünü böyle arkaya doğru.
5 yaptım.
5.
Tamam ver. 1 liramı ver.
Al 1 lira. Devam.
Daha tamam mı? Ya hayır bir hakkım olduğunu bilmiyordum.
Yoruldun mu? Ha. Tamam, bu son hakta. Düşersen düşersen biter.
2 lira kazanayım mı kardeş?
2 ben arkadan izlerim. Ay 1 ama. <laughs> Kafam yandı. Geç.
Dur dur, ayağıma bir şey.
Oo durdum dinleniyorum ben anlamadım ki ben.
Hayır ayağıma bir şey geldi yemin ederim.
2 3 4.
Tamam ver.
Tamam bu da 5. Tamam.
17, 19 buçuk.
2 lira kazandım buradan. Tamam 19,5 lira oldu.
19 buçuk.
Burada zaten kaldı 50 kuruş. Bunu koyuyorum buraya. Şimdi o zaman sıradaki hareketimiz, son hareketimize geçiyoruz. Barfix çubuğuna geçeceğiz. Senle buradan çok güzel hem bir kapışma yapacağız hem de senin kendi şeyin olacak. Para kazanman olacak. O zaman oraya doğru geçiyoruz. Bir kameraya doğru bak. Şimdi yeterince spor yaptık. İyi kilo verdin mi? Yok hayır, hayır. Göbeğe bak anasını satayım. Neyse. Şimdi sıradaki şeyimiz, sen buraya asılacaksın. Barfix çekmene gerek yok. Asıl duracaksın. Ben seni oraya asacağım. Bırakacağım. Sen her kaç saniye olsun? Her 5 saniyede 1 lira. Tamam, her 5 saniyede 1 lira kazan.
1 lira yok ki.
Ben bütün veririm sana. 5 lira 5 lira veririm. Tamam mı? Her 5 saniyede 1 lira kazanacaksın. Tamam mı? Kabul mü?
Tamam.
Tamam. O zaman ona doğru geçelim. Şimdi ne yapacağını gösteriyorum. Bana bak. Şimdi tercihin şöyle tutmak mı böyle tutmak mı? Kendine doğru çekmek isterken böyle tutmak daha basit ama durmak için şöyle tutarsın.
Böyle tutacağım zaten.
Tamam. Böyle asılacaksın. Tamam mı? Böyle duruyor. Hani bir kural yok. Ne istediğin gibi durabilirsin. Tamam mı? Ben de süre tutuyorum sana. Seni oraya asmam lazım değil mi benim? Gel.
What you know about rolling down in the deep.
Aynı anda süreyi başlatacağım. Gel. Hazır mısın?
Tek elle mi kaldıracağım?
Aha. Hazır mısın?
Aha. Abi bir bokluk olmasın da yeter.
Dur. Tutundun mu? Başlatıyorum.
Demirden mi tutayım yoksa şeyden mi?
Şeyden tabii ki.
Ha.
1, 2, 3.
Ananı avradını.
Atla yere, bir şey olmaz düşersen. O tutu öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. 5 saniye doldu. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Demirleri tutsam.
Ayaklarını koymak yok. 10 saniye bırak, düşüyorsan düş.
Tamam.
15 olacak. 15. Ay, koymak yok.
Ha.
Düşüyorsan düş. Uzak değil yer.
Ananı avradını bacağımı kırdım.
Tamam.
Ah.
18 saniye yaptı. 3 lira kazandın. Gel. <laughs> Zormuş.
Kural serbest dedi.
Ya buralara tutunmak ne? Ne anladım o işten?
Serbest.
Al 3 lira. Koyuyorum buraya. Kasa bayağı oldu. Siz görüyorsunuz zaten kasayı. O zaman videomuzun son kapışmasına geçiyoruz. Burada yine seninle buraya tutunma yarışması yapacağız. İlk yine ben başlıyorum. Benim yine aynı kuralımı koyayım ya da şöyle yapalım.
What you know? What?
Senin her 5 saniyen benim 20 saniyem.
Tamam.
Tamam.
Kabul mü?
Tamam.
Gel şuraya gel.
Hı.
Tamam. Şimdi benim ne kadar durmam lazım? Sen 15 saniye dursan benim bir dakika durmam lazım. Ben bunu kaybedeceğim galiba.
Ayaklarını yerinden geçtiğin an.
Çünkü kolumda güç kalmadı. Daha demin plank durduk ya. Neyse başlıyorum. Tamam oraya gösterme, ben oraya koyacağım.
Ha.
Kaç gidiyor?
10 15
Şöyle taktik yaptım.
20 25
Koyacağım ben oraya, sen gel buraya.
30 5 40 5
Barfix çeksek daha kolay olur. Tutunmak zormuş.
50 5 1
Olunca söyle.
5 1 oldu, 1 dakika oldu.
Bir dakika.
1 oldu.
Tam bir on. Tutunamıyorum ki oğlum. Kolumu zaten daha demin yordum.
Bu sokaklar aşığa kardeş olur.
Ay. Şimdi senin 15, 16, 17 buçuk yapman lazım. 17 buçuğu geçtiğin an kazanıyorsun. Ayağını oraya değdirmek diskalifiye. Para ödülü koymadık.
Ne?
Kazanırsan sana 10 lira veriyorum. Kaybedersen 5 lira alıyorum senden.
Sen benden mi?
Evet.
Tamam. Aslı verme. Ha, vereceğim.
Tamam.
Yes, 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 yes. 18 durdum az önce ama ayaklarım karık.
Evet. Ayağını koyduğun an biter. Düşeceksen düş. Anladın mı? Koyduğun an devam etmek yok. Çekerim aşağı seni. Tamam?
Kopmaz da demirden tutun.
Hayır.
Tamam.
1, 2, 3 başla. Koyduğun an kapatırım. Kendini biraz çekebilirsin istiyorsan.
İşte çekemiyorum.
Çekmeye çalışırsan kolun
Ha, demirden tutulmuyormuş ya.
11 saniye. Olsun yine iyi durdun. Daha demin kenarlara şey yaparak.
Şundan tut.
Ben...
Bir kere de şundan tutarak yapsam.
Hadi yap hadi. 1, 2, 3.
2, 3.
5 7 8 9 10. Tebrikler. Gel. Şu koluma bir şey oldu benim bu arada. <laughs> Burada bir yanma bir şey oldu.
Ah.
Videoda yapınca daha da garip oldu. İyi. Ben de 5 lira kazandım.
Benim 19,5 liram var.
Güzel. Toplam kazancımızı sayalım o zaman.
Benim 19,5 liram var, senin 5 liran var.
Getir. Oğlum paraların yok oldu. Senin toplam karına bakıyoruz.
4,5 lira.
10 lira tut. Buraya gel. 10 lira. 11 12 13 14 15 16 17 18. Toplam 19 lira kazanmışsın. Ben de 5 liram cebimde kaldı. Yaşasın. Umarım ileride daha çok izlenirse videolarımız böyle dışarıda başka insanlarla da yaparız onu. Birilerine para kazandırırız diyorum. Gel lan buraya, video çıkışı yapacağız.
Ha.
Gel. İyi spor yaptın mı?
Ben kızım. Evet.
İyi. Gel bakayım. Bundan sonra her sabah sana birazcık spor yaptım da kilo ver.
Karşıya gideceğiz da.
Aha. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamını, kardeşimle böyle videoların devamını istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazarsınız. Yorum atmayı unutmayın yani. Diğer videoya görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.